Kötü olmanın hiçbir sıkıntısını çekmedim şu ana kadar. Bana gelen mesajlarda biraz sıkıntılar var.
Hı hı. Olumlu veya olumsuz anlamda.
Ya olumsuz yok.
Ya Eren.
Ya olumsuz yok yani.
<laughs>
Ben başvurdum. <laughs> Ben başarısızlıkların bizi başarıya götürdüğüne inananlardanım. Yok, hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok.
Benim sorularım bu kadardı. Senin eklemek istediğin?
Şimdi benimkilere geçelim.
<laughs> Bir başkadan herkese merhabalar. Bugün kardeşlerimin Kaan'ı Eren Ören konuğumuz. Eren hoş geldin.
Hoş, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat? Neler yapıyorsun?
Vallahi yorucu. Çok çalışıyoruz bu aralar.
Hı hı.
Haftada beş altı gün çalışıyorum ben de. Ama keyifli gidiyor. Her şey yolunda.
Peki başlayalım kardeşlerim sorularımdan.
Başla.
Kardeşlerim serüvenin nasıl başladı? Kaan rolü sana nasıl geldi? Nasıl hazırlandın ve şu an karakterin gidişatından memnun musun?
Yani Kaan rolü bana nasıl geldi? Çağrı abim tarafından güzel bir audition çektik. Sonra yapımız, yapıma gittik. Güzel insanlarla tanıştık. İnsanlarla kaynaştık. Yapımcımız ve yönetmenimizle iyi anlaştık. Ondan sonra bir anda kendimi dizide buldum.
Hı hı.
Çok sevdim karakteri. İlk okuduğumda da zaten bana çok yakın olduğunu hissettim.
Hı hı.
Şu anda çok memnunum. İyi gidiyor. Güzel tepkiler alıyorum. Biraz kötü bir karaktere dönme yolunda şu an ama düzeleceğiz inşallah.
Evet.
<laughs>
<laughs> Peki hani e, kariyerinin başındasın daha, böyle bir kötüye evrilmesi karakterinin e, sana artıları oluyordur tabii ki. Sonuçta farklı e, bir karakter canlandırmış oluyorsun. Hani o munis halinden çıkıp. Sen eksilerini de buluyor musun böyle kötü bir karakter canlandırmanın sence dezavantajları da var mı?
Kötü olmanın hiçbir sıkıntısını çekmedim şu ana kadar. Sadece e, bana gelen mesajlarda biraz sıkıntılar var.
Hı hı.
İşte niye böyle yapıyorsun, işte niye öyle yapıyorsun falan filan.
<laughs>
Ama benim kendi açımdan hiçbir sıkıntı yok kötü karakter oynamakla ilgili. Çünkü oyunculuk yapıyoruz zaten. Her zaman iyi birini oynayacağız diye bir bir kaide yok yani.
Hı hı. Kaide yok. O mesajları çok böyle okur musun veya işte üzülüyor musun o mesajları okurken?
Ben bakıyorum mesajlara bu arada.
Öyle mi?
Çok bakıyorum.
<laughs>
İlk başlarda üzülüyordum.
Hı hı.
Çünkü iyi bir karakter olarak girip sonradan kötüye evrilince insanlar, insanların düşüncesi çakılıyor yani.
Evet.
Artık bu kötüdür diye.
Hı hı.
Hani kötü olup iyiye evrilsen tam tersi olur.
Daha farklı.
Ama e, ilk başlarda okuyordum, çok canım sıkıyordu ama şu an iyi. Bir sıkıntı yok çünkü demek ki işimi iyi yapıyorum ki insanlar bana böyle yorumlar yapabiliyor diyorum kendi kendime.
Hı hı. Peki biraz set ortamından bahsetmek istiyorum. Çünkü dışarıdan bakıldığında çok genç, dinamik, böyle birbirine kaynaşmış çok sıkı bir ekip görüyoruz. Ee, sen neler söylemek istersin? Berk Ali ile de konuşmuştuk bunu.
Hı hı.
Hani çok sıcak bir ortamın olduğunu söylemişti. Sen de onun gibi sonradan dahil olanlardansın diziye.
Hı hı.
Sen e, geç dahil olmanın avantajlarını yaşadın mı? Dezavantajlarını yaşadın mı?
Set muazzam bir set bu arada.
Hı hı.
Çünkü o kadar çok e, genç kastı var ki bir de herkes birbiriyle iyi anlaşıyor.
Evet.
E, o sette hiçbir sıkıntı yok. Kamera arkası da muazzam bir ekip. İşte görüntü yönetmenimiz, yönetmenimiz, yapımcımız e, gerçekten çok iyi insanlar. Çok eğlenceli geçiyor set ilk başta.
Geç girmenin, daha doğrusu sonradan girmenin dezavantajını ben çekmedim.
Hı hı.
Çünkü bir aile gibi orası ve o ailenin içine dahil olduğumu bana hissettiren arkadaşlarım oldu setteyken.
Evet.
O yüzden belki ilk set günümde hissetmiş olabilirim. O da yani, yani tabii canım on dokuz bölüm çekmişler, işte birçok şey paylaşılmış falan filan.
Yeni bir işe başlamanın da heyecanıyla. Hı hı.
Yani bir anda girdiğin zaman biraz zorlanmıştım ama ikinci, üçüncü günde geçti yani.
Hı hı. Bundan sonraki projen için nasıl hayaller kuruyorsun? Şu anda hani az önce de bahsettik ya seninle. <laughs> Şu andaki karakterin hakkında neler düşünüyorsun, nasıl hazırlandın ve hani bundan sonraki projede de şöyle bir karakter gelse çok memnun olurum, mutlu olurum dediğin bir, e, şey var mı kafanda, çizgi?
Yani yok. Niye yok? Çünkü şöyle, ben kariyerime biraz hiç oynayamayacağımı düşündüğüm bir rolden başladım.
Hı hı.
Çünkü daha böyle genç gösterdiğim için bir anda koğuş abisi rolüyle, e, ekranlara geldim.
Hı hı.
Ondan sonra e, hep on yedi on sekiz yaş oynuyorum şu an. on yedi, on sekiz, on dokuz. Geçen yazda on dokuzu canlandırmıştım Özgür karakterini.
Hı hı.
Belki bundan sonra daha büyük birini oynamak isterim. Şu an sadece düşüncem o iyilik veya kötülük, işte başka bir durum olarak değil de sadece yaş olarak biraz daha büyük birini, evet daha olgun birini canlandırmak isterim.
Hı hı. Olgun bir karakteri. Şimdi endüstri mühendisliği okurken oyunculuğa geçişin nasıl oldu? Yani oyunculuğa başlama hikayen nasıl gerçekleşti?
Ben endüstri mühendisliğine başlarken zaten aklımda böyle bir şey vardı çocukluğumdan beri.
Hı hı.
Ama okuduğum bölümden dolayı benim derslerim biraz ağırdı ilk senelerde. İlk iki sene, e, okulda da zorlanıyordum. Zaten farklı bir, e, hayatım olamıyordu o yüzden çok fazla.
Evet.
İkinci sınıftan sonra biraz daha rahatlamaya başlayınca dedim ki artık ben hayallerimin peşinden koşmam gerekiyor.
Hı hı.
İşte eğitimlere başladım. E, eğitim aldım. Ondan sonra Çağrı abilerle, e, yolumuz kesişti. Onlarla birlikte çalışmaya başladık.
Hı hı.
Sonra projeler derken bir anda kardeşlerimde buldum kendimi.
Biraz böyle yüzeysel oldu ama daha.
Yani <laughs> ne kadar detay olabilir?
<laughs> Yani şu, şu zaman tam kararımı verdim, hani gerçekten oyuncu olmak istediğime, işte bunun için şunu yaptım, bunu yaptım.
Yani yok işte onu söylüyorum zaten.
Hı hı.
O hep benim aklımda olan bir şeydi.
A-, aklındaydı. Somut olarak da.
Ee, ama buna vak- vaktim yoktu.
Evet.
İkinci sınıftan üçüncü sınıfa geçerken o yazın, yazın bir şey olur ya böyle insana.
Hı hı.
Artık bu kış böyle yapacağım, şöyle yapacağım falan filan.
Evet, evet.
Artık orada ben kendi şeyimi aldım. Dedim ki Eren bunu yapacaksın.
Hı hı.
Bunu düşünüyordun çünkü. Böyle devam edeceksen bu yaz başlaman lazım dedim. Başladık. Ee, ondan sonra sonrası yolculuk ya. Yolculuk çok eğlenceliydi.
Peki, e, sosyal medyadaki paylaşımlarına mı dikkat çekmeye başladın ilk olarak? Çünkü şey, seni araştırırken öyle bir şey de gördüm aslında, bilgi de gördüm.
Sosyal medya paylaşımlarıyla ilgi çekmeye başladı. <laughs>
Yok, hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani sosyal medya paylaşımları, hani sen nasıl Instagram kullanıyorsan ben de aynısını kullanıyordum.
Evet.
Yani normal bir insan yani ne kadar dikkat çekebilir ki sosyal medyada?
Hı hı.
Ya bir şey yapman lazım yani dikkat çekmen için. Ben hiç öyle bir şey değildim.
Hı hı.
Normal kendi fotoğraflarımı çekiyordum, paylaşıyordum. İşte yok canım, o kadar fazla bir şeyim yoktu yani.
Takipçi kitlen var mıydı orada peki?
Bunlar yanlış bilinen doğrular.
Evet.
Çok e, takipçi kitlem yoktu. üç bin dört bin takipçim vardı.
Hı hı. Onunla ilgili bir durum oluşmadı yani.
Yok, hiç alakası yok. Yani sosyal medyayla başlamadım bu işe yani.
Hı hı.
Öyle bir yanlış bir algı var internette.
Hı hı.
Öyle bir şey yok yani.
Peki sosyal medyayı önemsiyor musun?
E, tabii ki önemsiyorum.
Mesleğinin e, neresine konumlandırıyorsun? Çünkü e, oyuncular da aslında sosyal medyada e, kendi P R'ını da yapıyor bir yandan.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun? Yani çok kullanır mısın sosyal medyayı? E, nasıl bakıyorsun? Daha mı böyle özelim bende kalsın ya, hani çok böyle e, kendimi afişe etmeyeyim tarzında mısın? Yoksa aslında ben ne yaparsam takipçimle de sevenlerimle de paylaşırım diyenlerden misin?
Yani ne yaparsam değil, tam ortadayım.
Hı hı.
Yani her şeyi paylaşmam ama e, hiçbir şey de paylaşmamazlık yapmam.
Evet.
Tam ortadayım çünkü sosyal medyaya önem veriyorum.
Hı hı.
Ki meslek gereği de zaten önemli olması gereken bir mecra.
Evet.
Önem veriyorum ve gayet takipçilerime kaliteli şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Güzel fotoğraflar çekilmeye çalışıyorum.
Hı hı.
İşte güzel storyler atmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Önem veriyorum bayağı.
Sosyal medya fenomenlerinin oyunculuk yapması konusunda ne düşünüyorsun? Kimi kesim şiddetle karşı bu duruma. Çünkü oyunculuk kavramının altının boşaltıldığını düşünüyorlar. Ee, sen nasıl bakıyorsun bu duruma?
Ben şöyle bakıyorum. Ben bir endüstri mühendisi olarak oyuncu olamam diye bir durum yok. Gerekli eğitimi aldığın zaman kendine güvenin veya bir, bir yeteneğin, bir becerin varsa bence her mesleği yapabilirsin.
Hı hı.
Ya bu son zamanlardaki sosyal medya fenomenlerinin e, oyunculuğa başlaması konusunda da eğer gerekli eğitimleri aldılarsa ve hani böyle gerçekten okey hissediyorlarsa buna karşı neden olmasın ki?
Evet.
Yani insanları bir kalıba sokmak, sosyal medyayla başladı diye sosyal medyacı olarak devam edeceksin diye bir şey yok ki.
Hı hı. Gerekli eğitimi, işte donanıma sahip olduktan sonra herkes her şeyi yapabilir düşüncesindesin.
E, tabii ki. Herkes her şey yapabilir.
Peki biraz da bundan önceki projelerine geçmek istiyorum. Geçen Yaz ve Kırmızı Oda.
Evet.
E, bu iki projeden farklı projen olmuş muydu?
Bir tane de bir hizmetçiler projemiz olmuştu pandeminin başında.
Benim atladığım. Hı hı.
Üç bölüm sürmüştü.
Hı hı.
Aslında ilk projem oydu benim.
Hı hı.
İlk projem oydu ama kısa soluklu bir proje oldu. Ondan sonra zaten ilk başta geçen yazı çektik.
Evet.
Ama geçen yazdan önce Kırmızı Oda girince sanki ikinci Kırmızı Oda'ymış gibi oldu.
Hı hı.
Ama aslında ikinci projem geçen yazdır benim.
Hı hı. Onlardan da böyle küçük küçük bahsedelim mi? Neler kattılar sana?
Bahsedelim.
E, neler hissettin? Oradaki oyuncu kadrosuyla neler yaşadın?
Geçen yaz çok güzel bir setti.
Hı hı.
Bir kere şehir dışı bir setti. Ee, Bodrum'da çektik arkadaşlarımla birlikte. Oyuncu arkadaşlarımla birlikte. Muazzam bir hocayla çalıştık. Ozan Açıktan'la. Çok selam söylüyorum hocam size buradan. Çok iyi bir hoca kendisi.
Hı hı.
Arkadaşlarımla da çok iyi anlaştık. Şehir dışı iş olduğu için set dışında da hep birlikte olduğumuz için böyle bir aile ortamı oldu orada da.
Hı hı.
Sürekli genç kasla <laughs> çalışıyorum ben.
Evet. <laughs>
Çok güzel oluyor yani. Bir de şehir dışında atıyorum sete gidiyoruz. Setten çıkıyoruz, otele dönüyoruz. Otelde de birlikteyiz. Sürekli böyle bir, bir buçuk aylık bir sette hep birlikteydik.
Hı hı.
Çok güzel ilişkiler kurduk. Birbirimizden başka hiç kimsemiz yoktu orada. Öyle düşünün yani.
Evet.
Çok güzeldi. Kırmızı Oda biraz ani oldu benim için. Uzun zamandır konuşuluyordu ama çok ani oldu. Bir gün öncesinden okeylendi. Sonra bir gün sonrasında hemen sete gittik.
Oo. Hı hı.
Ama çok güzeldi o da. Farklı bir konsepte bir karakteri canlandırdığım için çok heyecanlıydım o günde. Çünkü yani karanlık bir karakterdi aslında. Benim çok hoşuma gitmişti. Ben direkt dedim ki ben bunu oynamak istiyorum dedim zaten. Sonra bir günde çektik. Güzel oldu. Onun tepkileri zaten asıl birinci projem odur benim. Ekranlarda gözüken.
Evet.
Tepkileri çok güzeldi. İlk tepkilerimi o projeyle almıştım.
Bu tepkileri aldıkça böyle neler hissettim? Ben aslında merak ediyorum. Böyle bir sonuçta bir yolculuk dediğin gibi.
Evet.
Bunun başlangıç noktasında bir şeyler yapıyorsun, seyirciye bir şey veriyorsun ve karşılığında aslında çok güzel tepkiler alıyorsun. Bu senin doğru yolda olduğunu da gösteriyor.
Evet.
Ama o his nasıl bir şey ya?
O his nasıl bir şey?
Yani daha mı şevklendiriyor seni?
Aslında yüzde yüz.
Hı hı.
Yüzde yüz yani o zaten öyle. Bir de farklı insanların, tanımadığın insanların yorumları seni çok heyecanlandırıyor.
Evet.
Yani yolda görsen belki tanımayacağın birinin sen, seni senden daha çok bilmesi ve senin hakkında yorum yapması çok iyi bir duygu.
Evet.
Bir de gururlandırıyor beni.
Hı hı.
Aslında ilk proje hizmetçiler ama hizmetçilerde hiç öyle bir geri dönüş almadığım için Kırmızı Oda'da ilk defa insanların benim hakkımda düşündüklerini bana yansıtmaları beni çok heyecanlandırmıştı. Çok güzel bir duygu.
Harika, harika bir duygu. Şimdi bi-, biraz da geleceğe gitmek istiyorum. Mesleğinde gelmek istediğin en top nokta neresi? Ya bu soruyu her oyuncuya soruyorum ve aslında genelde şu cevabı alıyorum. Hani bunun bir top noktası yok. E, Hep böyle gelişen, değişen bir şey.
Evet.
Ama ben şundan da bahsediyorum biraz. Hani ben işte şurada oynarsam veya şununla oynarsam veya şöyle bir global işte yer alırsam gerçekten içime sinecek. Kendime verdiğim sözü tutmuş gibi olacağım. Evet, hep gelişeceğim, değişeceğim ama o noktada içimde böyle bir tiki atmış olacağım. Senin öyle bir noktan var mı?
Benim öyle bir noktam var diye düşünüyordum ama aslında yok olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Çünkü hayat bir akış ve bu akışta mesela geçen seneki hayallerin şu an gerçek olduğu zaman bunu tik olarak algılamıyorsun.
Evet. Hı hı.
Yine sonraki seneye bakıyorsun.
Evet.
O yüzden sürekli gelişmekte olan bir kariyerin içinde görmek istiyorum kendimi. Bunun dışında tabii ki yurt dışıyla bir iş yapmak isterim.
Hı hı.
Ama bu beni yine bir tik yapar mı? Belki yapar, belki yapmaz ama yani yine daha fazlasını isteyeceğimi biliyorum, evet.
Hep yenilenen hedeflerle devam etmeyi istiyorsun.
Çünkü insanoğlu böyle değil midir? Yani bir şey istersin sonra dersin ki başka alayım ya.
Evet. Aynen.
Bir tane daha, aynen.
Yetinmezsin. Başka bir şey daha.
Devam edeyim.
<laughs>
Hep öyle devam edecek gibi hissediyorum şu an.
Hı hı. Şimdi, e, daha böyle soft, eğlenceli sorularıma geçmek istiyorum. E, yok artık böyle oyunculuk mu olur deyip şaşırdığın <laughs> oyunculuklar var mı? Olumlu veya olumsuz anlamda.
Ya olumsuz yok.
Ya Eren.
Yani olumsuz yok yani. Olumlu, olumlu bir sürü var. Ya ben mesela Jim Carrey'i çok severim.
Hı hı.
Jim Carrey hayranıyımdır. Ve gerçekten beni büyüleyen bir aktördür kendisi. Yani yok artık dediğim bir aktördür.
Hı hı.
Ondan sonra
Ülkemizin oyuncularından bir örnek verirsen.
ülkemizin oyuncularından ben Kıvanç hayranıyım zaten küçüklüğümden beri.
Hı hı.
Odur yani sadece. Türk olarak odur. Yabancı olarak da Jim Carrey'dir. Belki Cillian Murphy olabilir.
Hı hı.
Peaky Blinders'ı da çok severim çünkü.
Hiç reddettiğin ama sonradan reddettiğine üzüldüğün bir proje oldu mu? <laughs> Peki, e, hayatta en utandığın anı paylaşabilir misin bizimle?
Olmadı. Olmadı. E şöyle, ben çok utanırım aslında.
Hı hı.
Ama bunu insanların yanında şey yapamam. Yani bunu hissedemem. Eve gidince düşünürüm bunu. İşte yani harbiden utanmışım <laughs> falan diye.
<laughs> Sonradan geliyor.
Orada fark etmem, sonradan gelir bana.
Hı hı.
Yaşadığım olayları çok sorgularım.
Hı hı.
Ee, o yüzden eve gidince aklıma gelir böyle şeyler.
Spesifik bir örneğin var mı? Şunu yaptığımda çok utanmıştım.
İşte yok. Çok var çünkü. O yüzden hiç yok.
<laughs>
Yani hem var hem yok.
Aslında bu- böyle bir şeyde olmak da, karakterde olmak da zordur bir yandan. Çünkü hani sürekli sonuçta kendini de yargılıyorsun bir şekilde, sorguluyorsun.
Evet. Ama bu seni iyi yola sokuyor. Kötü olarak değil.
Tabii ki. Evet, evet, evet.
Yani seni daha düzene sokan ve daha böyle çizgide devam etmene e, sebep olan bir şey.
Orası da var. Hı hı. Sebep olan bir şey. Özel hayatında nasıl birisin Eren? Nasıl bir arkadaşsın? Nasıl bir sevgilisin? Sosyal hayatında neler yapmaktan hoşlanıyorsun? Bir günün, rutin bir günün nasıl geçiyor?
Rutin bir günüm nasıl geçiyor ondan başlayalım.
Hı hı.
Benim bir tane köpeğim var. Sabah onunla beraber kalkıyoruz. Sonra e, kahvemizi demlerken ben onu e, dışarıya çıkartıyorum.
Hı hı.
Tuvaletine vesairesi için. Sonra döndüğümüzde zaten kahvemiz hazır oluyor. Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Onun yemeğini veriyorum.
Hı hı.
Kendi kahvaltımı ediyorum. Sonra setim varsa sete giderim. Yoksa evde otururum, film izlerim, kitap okurum, arkadaşlarımla görüşürüm. Yani klasik genç hayatıdır yani. Çok ekstra bir durumum yoktur. Son zamanlarda evi daha çok sevmeye başladım. Çok böyle dışarı çıkmıyorum. Fazla çıkmıyorum artık yani.
Hı hı. Çalışma temposundan dolayı mı?
Evci oldum biraz. Hem ondan hem de bu pandemiden sonra evin önemini daha çok idrak ettim.
Hı hı. Anladım.
Zaten beş altı gün çalıştığımız için repo gününden bahsediyorum size <laughs> sadece şu an ya.
Evet. Evet.
O günde de bunu yapıyorum bu kadar.
Hı hı. Tanışmayı çok istediğin ama tanıştığında hayal kırıklığına uğradığın bir sanatçı oldu mu?
Yok. Hiç olmadı.
Doğruyu söyle.
Yok, olmadı.
<laughs>
Olma. Ya olsa oldu derim yani.
Benim çünkü buraya gelen konuklar arasında olmuştu. <laughs>
Eren Ören diyormuşsun bir anda falan. Ya şimdi ben sana soruyorum.
Yok. <laughs> Olmuştu ama yani insanları kafa kafada büyütmemek lazım.
Benim olmadı yani. Zaten bir dizide gördüğüm bir insanı dışarıda veya bir röportajında gördüğüm zaman onun nasıl bir insan olduğunu bana geçiyor biraz zaten.
Hı hı.
Yani çok büyüttüğüm insanı küçük görmedim hiç. Hep böyle ortalarda gördüğüm insanlar belki küçük çıkmıştır ama veya daha büyük çıkmıştır.
Hı hı.
Ama zaten az çok üç beş kafamda bir şeyler vardı hepsine karşı.
Anladım. Bir ilişkinin içindeyken, aa, az önceki sorularda şeyi kaçırdık ama bak nasıl bir arkadaş, nasıl bir sevgili olduğunu hemen dıbılıp dıbılıp gitti.
Ne? Nasıl bir arkadaş? Eren Ören sadece iyi insan olmaya çalışan bir insan evladıdır.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Bütün gayem budur hayattaki. Yani Sadece iyi bir insan olmaya çalışırım.
Hı hı.
İnsanlara karşı iyi bir arkadaşımdır. Arkadaşlarımı çok sahiplenirim, kıskanırım biraz.
Hı hı.
Onlarla vakit geçirmeyi çok isterim. İyi bir insan olmaya çalışıyorum yani genel olarak.
Oyuncu olduktan sonra, yani kendini işte ekranda göstermeye başladıktan sonra çevren değişti mi? Arkadaşlarının, eski arkadaşlarının tepkisi ne oldu? İşte ailenin tepkisi ne oldu? Bunları da şöyle
Ailem hep arkamdaydı benim e, bu konuda. Hep destek çıktılar bana.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim onlara da burada. Pek eski arkadaşım yoktur. Bu arada onu da söyleyeyim. Eski arkadaşım dediğim hani böyle on on beş senelik arkadaşları olanlar vardı ya, öyle çok arkadaşım yoktur.
Hı hı.
Genelde hep böyle altı yedi senelik.
Hı hı.
Eskiymiş değil mi?
Eski, evet ya, o da <laughs> bayağı.
<laughs> Değil mi? Eskiymiş değil mi?
Bayağı eskiymiş o da.
Eskiymiş evet. İşte beş altı senelik, altı yedi senelik öyle arkadaşlarım var.
Hı hı.
Ekrana çıktıktan sonra da pek arkadaş çevrem değişmedi. Yine hep aynı insanlarla birlikteyim.
Genişlemiştir.
Ya biraz genişledi ama eksilmedi.
Hı hı.
Çünkü aynı karakterdeyim yani.
Hı hı.
Biri eksilmedi.
Değişmekten böyle ko- korktun mu mesela ilk başlarken bu?
Yok. Ben çok sağlam, temelim çok sağlam olduğunu hissediyorum.
Hı hı.
O yüzden hiç sarsılmadım şu ana kadar.
Peki bugüne kadar çalışmaktan en keyif aldığın oyuncuyu sorsam?
Ben şu ana kadar çok genç kasla çalıştım dediğim gibi.
Hı hı.
Ama bunların içinde tabii yıllardır bu mesleği yapan, çok güzel yapan usta oyuncular da var. Mesela Celil abi, benim babamı oynayan Celil Nalçakan.
Hı hı.
Gerçekten takdir ettiğim bir oyuncudur. Ee, onun dışında işte Cüneyt Mete, Fadik abla, efendim söyleyeyim Simge abla, bunların hepsi yani genç kast dedim, bizim kardeşlerim kastı genç dedim ama bu oyuncuları da gerçekten unutmamak lazım.
Hı hı. Hı hı. Peki e, Celil Bey'le en çok e, sahnem var dizide.
Evet.
O zaman onu cevap olarak alabilir miyim ben? En keyif aldığım birlikte, değil mi?
Evet, alabilirsiniz.
<laughs>
Çünkü baba oğul rolünü oynuyoruz.
Evet.
Kötü bir ilişkileri var ama set dışında da e, yani kamera arkasında da bir o kadar iyiyiz.
Hı hı. Hı hı.
Çok garip değil mi aslında? <laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
Yani öyle garip yani.
Kayıt bittiği anda. Hı hı.
Sarılıyoruz, ediyoruz, gidiyoruz, muhabbet ediyoruz. Çok iyi bir arkadaştır, bir abidir aynı zamanda yani.
Hı hı. Geçen gün Celil Bey'in de bir açıklaması vardı. Kendine beş bin T L'ye <laughs> bir yardımcı arıyormuş.
<laughs>
O gerçek mi?
Ben başvurdum. <laughs>
<laughs> Harika.
Ben başvurdum ama kabul etmedi yani.
<laughs> Beşiktaşlı mısın?
Beşiktaş'ta oturmuyorum. Yok, Beşiktaş'ta oturmadığım için kabul olmadı benim.
Ha. <laughs> Anlıyorum. Peki.
Celil abiye selam söyleyelim bunu.
<laughs> Ee, onu da tabii burada görmek çok isteriz. Buradan da bir e, çağrı olsun kendilerine.
E tabii.
Bugüne dek yaşadığın en büyük başarısızlığı anlatır mısın bize? Var mı öyle bir başarısızlık hikaye?
Yok. Ben başarısızlıkların bizi başarıya götürdüğüne inananlardanım. Bu yolda başarısız olduğum anlar vardır tabii ki ama bunu bir yolculuk olarak gördüğüm için çok başarısızlık gibi değil de bana bir tecrübe olarak düşünüyorum. O yüzden
Sadece oyunculuk açısından sormadım ama. Yani mesela <laughs> her alanda başarı.
ben hep başarılıydım. <laughs> Öyle değil ama işte genel olarak başarısızlığı bir tecrübe olarak gördüğüm için aklımda spesifik bir başarısızlığım yok.
Hı hı. Evet. Örnek oluşmadı.
Evet.
Son olarak e, seni sevenlere, hayranlarına neler söylemek istersin? Tam böyle senin kamerana bakarak.
Herkese selamlar. Beni hatta bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, hepinize kocaman sarılıyorum, öpüyorum.
Evet, bunu da aldıktan sonra benim sorularım bu kadardı. Senin eklemek istediğin, <laughs> senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Şimdi benimkilere geçelim. <laughs> Benim eklemek istediğim hiçbir şey yok. İyi sorular hazırlamışsın bu arada. Gerçekten eline sağlık. Çok keyif aldım ben.
Ben de çok keyif aldım. Çok teşekkürler geldiğin için bu yoğun programda bize zaman ayırdığın için.
Ben çok teşekkür ederim böyle bir videoyu benimle çektiğin için.
İnşallah ilerleyen dönemlerde de farklı farklı projelerde yine bir araya geliriz. Yeni yeni sorularımı sorarım.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi diğer e, konseptlere geçeceğiz. Eren'i hemen bırakmıyoruz ama röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kardeşlerimle ve bir başkayla kalın.